Erzurum'un dondurucu dağlarında, karın her şeyi yuttuğu o gri günde. Kimse fark etmezdi yavaşça yürüyen o yabancıyı. Ayak izleri rüzgarın uğultusuna karışan bir sır gibiydi. Yırtık montunun içinden çıkan nefesi soğukta ağır ağır kayboluyordu. Adam birkaç adım daha attı. Sonra sessizce yere yığıldı. Üstünde dönen akbabaların gölgeleri beyaz zemine kara lekeler gibi düşüyordu. Ve kar yavaşça adamın bedenini örtmeye başladı. Dağ onu sessizce geri alıyordu. Sanki zaten geldiği yere dönüyordu. Günler geçti, geceler sessizce aktı. Dağda hiçbir ayak sesi, hiçbir insan sesi duyulmadı. Sonra o yerde, adamın düştüğü noktada kar çatladı. Bilinmeyen bir şey topraktan yükselirken zaman hızlanmış gibiydi. İnce bir fidan çıktı önce. Sonra gökyüzü ısındı, karlar eridi, fidan büyüdü. Dalları garip bir hızla uzadı. Yaz gelmişti ama bir şey tuhaftı. Ağaç olması gerekenden daha koyu, daha solgunsu duruyordu. Kuşlar dallarına konduğunda bir an ürperip geri çekiliyordu. Sanki o ağacın köklerinde bir insan nefesi hala dolaşıyordu. Ağacın meyveleri olgunlaştığındaysa her biri kar altında unutulmuş bir yüzü andırıyordu. Ve o dağda yoldan geçenler hala anlatır. Sessiz bir gecede rüzgar dalları salladığında ağacın içinden bir fısıltı duyulur. "Beni burada bırakmayın."